Dünyadaki zulüm perdesini ortadan kaldıracağım diyerek ayağa kalkıyor. Bir takım böyle oluşumlar içinde üstündeki yarım kilo yorganı kaldıramıyorsa sabah. Düşmanımız dört. Biri şeytan. Herkes tanıyor onu. Eûzü okuyoruz her zaman. Ondan Allah'a sığınıyoruz. İkincisi nefis. Çok tehlikeli. Şeytanı köpeğe benzetmişler. Dışarıdan gelir havlar. Fakat taş atınca gider. Bir fırsat bulursa bir daha gelir. Nefis ise kaplan gibidir. Hiç ara vermeden saldırır sonuna kadar, çok şey, insafsızdır ve içimizde olduğu için kilit tutmaz. Ona karşı tedbir ancak adam olmaktır. Başka çaresi yoktur. Üçüncüsü kötü arkadaş. Mutlaka tuttuğunu cehenneme götürür. İnsanoğlu çok etkilenen bir yaratık. Hele olumsuzluktan çok çabuk etkileniyor. Dördüncüsü de kötü, layık olmayan din adamı demektir ki bir kişiyi değil de topluluk topluluk götürür. Neden? İnsanlar hüsnü zanla bakarlar, güvenirler falan, peşine takılırlar.